Merhaba arkadaşlar, ÖFYA-Gaming Emir Hunger Games videosunda daha beraber yanımda Emir var. Emir ye.
<laughs> Selam.
Direkt arkana koş. Selam.
<laughs>
Ben ortaya koşmayacağım, direkt geliyorum abi. Koş yardır abi, adamlar geliyor. Koştur.
Abi hayır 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 vuruyor.
Koştur abi. üç yüz kişi geliyor. Uç abi. Emir uç. Emir. Emir girdin mi? Hadi Emir.
Diyorum. Bekle.
Emir arkandan adamlar geliyor.
Avlıyorum oğlum.
Kılıç çıkarmazsan ölürüz.
Aynen.
Emir kılıç çıkar. Geldim.
Kılıç. Kılıç.
Dal, dal abi, geçtiler hepsi.
Hayır hayır hayır.
Koş abi, vur.
Abi.
Helalsin. Şimdi onlar chest, chestleri atacaklar. Çabuk vur. Öldürür ikisini birden. İkisini, diğerini de.
Öldürdüm. Ha dur sen misin? Öldürdüm ikisini.
Di- diğeri nerede?
İkisini de öldürdüm abi.
Oo, adam king. <laughs> Tamam helalsin, dur. Ben de balta buldum. Golden apple buldum.
İyi. Bende tahta kılıç var.
Of. <coughs> Hadi aşağı.
Neyse. Bize kaldı oğlum.
Aynen, mağara bizim hey.
Aynen.
Mağaranın egemenliğini Emir sayesinde aldık. <laughs> Yoksa onlar kılıç çıkarır alırdı bizi. Senin üstlüğün var mı? Al. Zincir üstlük. Attım aşağı.
At. Abi nerede?
Orada attım.
Abi sen al. Ha tamam.
Benim, benim zaten var. Ben niye alayım?
Ha, tamam.
Hop, hop. Bu arada şeyi söyleyeyim, yakında, çok yakında hatta Emir'le e, şeyde başlayacağız. M C S G vesaire.
Aynen.
Yani H M C, M C S G falan filan.
Ben ağaç çakmak buldum. Çok iyi. Neyse al yay attım.
Ney?
Arkanda.
Ama bende ok yok.
Olsun bende de yok.
Nereye attın abi?
Çakmağım var. Çakmak.
Ben de Golden Apple. Sesim nasıl geliyor?
Neyse sen orayı al ben. Yok lan burada yer yok.
Sesim nasıl geliyor abi?
Sesin şu anda bana çok iyi geliyor.
İyi. Ben olta da buldum.
Abi bende yemek yok.
Olta iyidir. Oha, gel yemek vereyim. Al.
Tamam. Sağ ol. Şunu atabilirim artık.
Buluruz ya.
Benim sesim nasıl geliyor?
Bana şu an çok net, düzgün, pürüzsüz geliyor. <laughs> Adam full demir set.
<laughs>
Oha.
Ne?
Geri gel abi, çabuk çıkışa gel adam.
Abi tamam bekle bekle.
Allah. Burada.
Heh tamam.
Oho oho oho, sakin sakin bebek.
Hadi ya buraya bebeğim.
Abi sakin.
Abi bana vurdu.
<laughs> Abi dur. Adam zaten çıkmaz şeye gidiyor abi, sokağa gidiyor. Abi olta atacaktım, sen vurdun ya. Kill benimdir.
Aa abi öldürdük.
Ben öldüm. Aa, sen öldün. Hayır.
Abi ya hepsini sen aldın.
Zaten önemli bir şey yoktu ki, adam full altın setti baksana.
Altın set mi? Aa öyle. Hayır taş kılıç. Abi <laughs> ya
<laughs> Abi <laughs> yazık lan.
aynen.
Şunları da atayım şöyle.
Birleştir şunları.
Tamam, çok öğrendik hadi.
Abi bekle.
Ben demir set oldum. Yey.
Şunu at şunu at şunu at. Çiğ tavuk at lan.
Neredesin sen?
Ben şeye geçtim, geniş chest'e.
Hangi genişlik?
Geniş chest var ya bir tane.
Ha tamam. Ben çıkışa doğru gidiyorum.
Tamam git sen, ben geliyorum. Diamond var mı?
Diamond yok, iron var. Sende var mı?
Yok iron. Bende diamond var.
Abi benim ev boş. O yüzden <laughs> arkadan sesler gelmeyecek bu arada.
Benim de evim sıfır şu an. Yok, evimde bir tek annem var ama o da yatıyor.
Bende hiç kimse yok. Annemler parka falan indiler. Kardeşlerim yemek yapıyor.
İyi.
<laughs>
Benden hiç ses gelmiyor.
Benden de. Ama belki birazdan zil falan çalar.
Zaten senden norm yani böyle şey sesi de gelmiyor senden, böyle hani üf, böyle hafif bir rüzgar sesi de gelmiyor hiç.
Aynen. Çünkü biz mikrofonlarımızı da yeni aldık.
Ben onu demiştim sanki.
Yok.
Dememişsem bile söyledim.
Çekiyorduk da video. Abi hadi gel seni bekliyorum.
Hayır, sanki bir videoda ben söyledim gibi hatırlıyorum yeni şey aldım diye.
Hı hı.
Yo, onu şey yaptım da yüklemedim.
Ha, o aynen o yüklemedi sen o.
Olsun, yüklemem işte burada söylemiş olduk. Yeni kulaklık aldım. Emir de yeni kulaklık aldı. Benimki e, Logitech H yüz on.
Ben bakayım mı?
Bak tamam, koruyorum.
Tamam bekle. Bekle şey kabına bakacağım.
<laughs> Benimki Logitech H yüz on arkadaşlar, çok e, ucuz ve kaliteli mikrofonlu kulaklık. Ben ikisini birden kullanıyorum. İsteyenlere öneririm. otuz beş liraya aldım. Çok uygun.
Geldim. Benimki de Piranha P R N iki yüz sekiz. Yani güzel bir şey.
Tamam. Ben onu şey yazarım. Kulaklıklarımızı açıklamaya yazarım. otuz beş liraya aldım. Çok kaliteli benimki. Aşırı kaliteli bir şey.
Abi sen ha tamam.
Emir de on sekiz liraya mı almış böyle bir şey.
on sekiz buçuk aynen.
<laughs>
<laughs> Buçuk.
Buçuğu da var. Teknen var mı?
Teknem var.
Tamam gel, gemiye gidiyoruz.
Bekle dur. Benim yine yemeğim.
İkinci. Aa, adam.
Abi bekle.
Bak şurada full demir.
Belki hacktir abi belki.
Tamam gel. Kaçıyor mu?
Nerede?
Gemide, birinci gemide gel. Oha, burada tahta var. Abi çok korkuyorum.
Aynen lan tahta var.
Adam burada.
Abi.
Oo, hep olta, olta prosu. Oha, beni gemiden attı. Abi dikkat et. Neyse ben zaten öküz gibi vurdum, ölür o. Hadi abi alırsın. Beni uğraştırma.
Oha kendini yaktım ha.
Of, itemleri öküz gibi de aldı.
Oy. <laughs>
İki diamond'ım oldu. Ben orada oltayla adamı şey yaptım.
Aa olta olta. Ya abi ya.
<laughs> Stick. <laughs> Tamam şimdi birinci gemiye.
Abi hiç canım gitmedi biliyorsun değil mi?
Benim bir kalbim gitti.
Hiç gitmedi. Aa orada bir adam öldü. Gel hemen keselim onları da.
Nereye abi? Birinci gemiye git, ben görmüyorum adamları.
Abi gel şurada. Şimşek çaktı. Abi adam orada.
Abi gel, bir diamond kılıç yapacağım ben, hadi.
Abi adam var ama orada.
Abi senin yüzünden taş kılıcımı attım yo.
Abi ben de full şey demirim. Abi adam beni gördü ha.
Tamam gel, diamond kılıç yapacağım. Nerede abi?
Abi adam geliyor.
Ben arkandayım.
Ha tamam. O sen miydin? Abi adam orada ha.
<laughs> Abi, abi tamam gel diamond kılıç yapalım, bir boş ver. yedi kişi var zaten. Olta atıyorum, ona çarpma.
Çakmağın var mı?
Yok. Hadi gel gemiye.
Abi gemide adam var.
Bekle geliyorum. Heh.
Abi craft yapıyor adam.
Nerede adam?
Hayır, buraya nasıl çıkacağız? Gemiye çıkış yok.
Abi dur.
Aa, diamond kılıç yapmış. Aa!
Buldum. Gemiye çıkışı buldum. Nerede adam?
Gel gel, burada adam. Abi diamond kılıcı bir vurdu, iki kalbim gitti.
Ha, tamam, tamam.
Dikkat et, oku var.
Abi beni okluyor.
Ben de onu oltalıyorum.
Tamam, benim oltam yok. Abi benim aç... Ne? Açlığım gitti.
Teknedeyken açlık görünmüyor.
Ha. Oha, teknemi kırdı. Hayır.
Şerefsiz.
Amen.
Vurdum. <laughs> Tek okumla vurdum. Abi bir daha vurdu adam ya.
Abi gel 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 gel. Ben köşeden de.
Abi ölüyorum. Abi dur, oku var onun, dikkat et. Golden Apple dedim.
Abi oha, hack.
Abi ek değil. Adamın oku falan var.
Abi hack gibiydi.
Abi öküz gibi oku var adamın ya.
Hayır hayır. Abi teknem kırıldı.
Abi ben öleceğim, bu ne?
Abi adam adam ok biriktirmiş.
Adamın öküz gibi oku var ya.
Ben bir arkama bakıyorum.
Bence ok yapmış. Abi çok fena vuruyor.
Ölmedin değil mi sen?
Hayır, karaya çıkmaya çalışıyorum. Adam öküz gibi okluyor ya.
Arkada arkada da bir adam var.
Ah!
Abi benim teknem kırılmasa.
Abi kaç kere vurdu lan beni? Sayamayacağım kadar çok.
Abi te-
Of! O kafamın yanından geçti. Abi diamond kılıç yapsaydım çok avantajlı olacaktım ya.
tamam abi.
Hadi abi karaya çık.
Karaya mı? Abi bekle. Dur şurada Kadir. Kadir var. Abi benim bir şeyim olsa, ok olsa var ya.
Oğlum ben adamdan aldığım okların hepsini onu tekrar vurdum. Öküz gibi canı gitti onun.
<laughs> Dur abi dur, ben şu Kadir'e gideceğim.
Oo, öküz gibi de aldım. Abi adam ölecek. Kaçıyor benden.
İnşallah şunun oku yoktur ya. Arkadan vuracağım. Aa gördüm lan ben seni.
Oo, bir daha vurdum.
Abi arkadan adam geliyor.
Abi ölecek bu.
Abi arkadan adam geliyor. Şu Kadir'i ben bir alabilsem.
Şimdi bana hack falan diyecek. Abi Golden Apple yedi ya. Kadir'e vuracak şimdi o. Abi bunun canı çok az Diamond'ın.
Ben
Diamond öl. Abi vur onu, ölecek.
tam arkadan dur.
Hayır. Ölüyorum.
Abi dur sen.
Ölüyorum. Hayır ölüyorum. Bir buçuk kalp.
Abi sen onu oltala ben.
Bir yarım bir, bir kalp. Bir kalp, bir kalp, bir kalp.
Abi benim niye oltam yok ya?
Bir kalp, bir kalp, bir kalp.
Abi arkadan vuracağım bekle. Hayır. <laughs>
Bir kalp. Bir kalp, bir oka giderim.
Abi ben hayır. Abi adam geliyor.
Adam okluyor beni. Ah, ah.
Senin golden apple falan yok değil mi? Gel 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 gel.
Yok, yedim.
Abi ben bunu vuramıyorum. Oltalıyor beni.
Abi dikkat et.
Ya öf.
Of adam çok zorlu çıktı ya.
Hadi çıktım. Yes be, karadayım. Karadayım yakacak.
Abi dikkat et. Ben de karaya çıkıyorum.
Hadi. Abi şunu. Ya niye?
Benim canım çok az abi.
Hayır hayır hayır.
Oltalayayım mı seni?
Oltalayamazsın.
Abi dikkat et, canın nasıl?
Abi bana manyak vurdu.
Canın nasıl? Oltalayayım mı seni?
Evet. Aa abi oltalama.
Of dikkat et.
Abi. Üç kalp, üç kalp, üç kalp.
Kaç abi. Abi bu ne ya?
Arkamda mı?
Hayır, ben ona tekneyle gidiyorum.
Dal abi ona. Abi bence o adam hack.
Oo, uhu.
<laughs> Abi. Abi ben de onu bayağı.
Abi tekneyi kıracak.
O nasıl öldü?
Uhu.
Öldü be. Yes.
Yes be.
Ve bende bir ok var.
Adam teknenin etrafından dolaşa dolaşa böyle vura vura.
Bana da diamond kılıç atar.
Sana diamond kılıcı yaparız.
Tamam. Ya ortaya gidelim.
Hadi çıkalım. Aynen.
Of, sonunda bir en zorlayıcı adam oldu ya, o ne öyle.
Ay abi bir ölmüyor lan. Bir de ikimize karşı.
İki saattir. Arkada da bir tane adam var.
Ne?
Oha, o nasıl geldi buraya? He, bug olmuş. Sen, senin setin nasıl?
Bekle benim. At şunu. Benim setim full iron.
Oha. Tamam, şu geri bir sürü oltam var lan benim.
Abi bana at. Benim hiç oltam yok.
Tamam dur, atıyorum, birleştireyim şöyle. Al. Neredesin?
Ben arkandayım.
Ye hey olta.
Bir tane daha sana.
Bir tane daha yok, üzgünüm. Şu az dolduranları da atıyorum.
Yemek.
<laughs> Abi az dolduranlar onlar.
Abi bende hiç yemek yok ama.
<laughs> Abi atarım ben sana, dilenme onlara.
Tamam. Tamam.
Şu yayı da atayım. Ee, tekneler. Dur abi. Bir tane daha olta. Yakma lan.
<laughs> Yok oğlum ne yakacağım.
Yaparsın vallahi, güven olmaz. Şöyle, oha ben bayağı bir ok falan yapacağım.
Ben bende tüy var.
Gel sana yemek atayım ilk.
Bekle atayım sana.
Al. Tüy değil abi, çakmak taşı lazım.
Ha, ikisi de var.
At çabuk. Hızlı gidelim abi, dört kişi kaldı. Bir ölse deathmatch. Ama stick de lazım. Ha tamam, stick varmış.
Hiç yok. Bende yok.
Bende var, bende var, go.
Bir de diamond kılıç yapacağım.
Aynen, ona da yetecek zaten.
Hadi. Abi bende hiç ok da yok ya.
Uf, koş. Bende şu an beş tane var ama öküz gibi ok yapacağım. Neredeyse bir altmış dörtlük.
Bende bir tane var.
Ben neredeyse bir altmış dörtlük yapacağım.
Oha. At bana yarısını.
Hadi abi sen etrafa bak, ben hemen hızlı.
Tamam.
Ben üç diamond var. İkisini, ikisini kılıca yaptım.
Üç tane.
Hop.
Abi bekle adama bakıyorum.
Bak abi etrafa. Hop. kırk beş tane. Ne oluyor?
<laughs> Ya oğlum oldu.
Al diamond kılıç. Şunları da Yeah.
Çakmağın var mı?
Var, al. Bir tane.
He benim var. Ben senin için dedim.
Ha iyi. Bende üç tane var çakmak.
İyi.
A, şey var mı, gold?
He gold yok.
Tamam o zaman gel adam bulak. Zaten bir biri ölse deathmatch. O, bu oyun bizde, yeah.
Aynen.
Tabii hacker çıkmazsa adam. Artık buraları unutacağız yakında. Burada
Neyi? Abi bana ok at.
buralarda çok anım. Kaç tane okum var toplam?
Bir tane.
Ee, al.
Sakın. Ya abi.
Aa, bana mı geldi?
Üç tane.
He dur dur, yanlış yaptım, dur. Heh.
He, tamam on altı tane oldu.
Bende de otuz tane var zaten.
Tamam iyi.
Neredeyse yarı yarıya. Abi adam yok yo. Şimdi ne yapacağız? Hakari, Hakairyu var bir de.
Abi, şey botun var mı senin? Ya tekne.
üç tane var.
Tamam bir tane bana versene.
Abi gerek yok ki, neye bakacağız?
Abi belki suda falan adam olur.
E varsa şey yaparız. Aa, al. <clears throat> Varsa öldürürüz zaten, deathmatch başlar. Bir tane adam Hakairyu, biri Talip H D Pro. <laughs> Talip H D Pro.
Talip değilsin. <laughs> Abi sen benden çok uzakta.
Şurada gemi.
Ha, tamam.
Şu, şu gemi. Aa, adamlar ikili şurada, koş.
Nerede abi?
Savaşıyorlar. Yeah hey, clean up. Koş abi.
Aynen.
Birine arkacılık yapalım. Şu şeyi Talip Talip H D Pro'yu keselim.
Ben hemen ben hemen şurada açayım. Tamam. Oklayalım mı yoksa ok harcamayalım ya.
Abi öldür işte, okun deathmatch'te harcarız.
Aynen.
Hadi abi, arkacılık yapacağım. Hadi vur Emir. Düşsün o. Of.
Of.
Sen onu öldür, onu öldür.
Öldü.
Ben de bunu öldüreyim. <laughs> Tabii yetişirsem. Hadi. Oğlum.
Tam ditme başlıyor.
Of. Olta atmasaydım vuruyordum.
Onu beş hallederiz. Bende bir diamond var.
Oğlum adam dönüp ya- yakıyor ama.
Sen neredesin?
Uhu! Adam yaktı beni. Abi dikkat et.
<laughs> Abi on dokuz. Hadi.
Kaçıyorum ben.
Abi ya. Tamam. Evet gördüm sizi.
Adam okluyor ama vuramıyor.
Abi ne yaptım ben? Nerede adam? Aa, evet burada.
Nerede? Dur abi dur, dikkat et, adam pro. <laughs>
Okladım.
Tamam ben de okluyorum.
Abi beni kaç kere okladı.
Abi dur sen kaç, biraz sakin ol. Adam pro. Arkasından geliyorum. O- Oyala onu. Ya beni fark etti. <laughs> Abi yakacak bu. <laughs> Aa, helalsin. Yakacak abi, dikkat et, çok belli ediyor zaten. Tamam gitti o. Oho, bırak abi bırak, yanarak ölsün.
<laughs>
Aa, golden apple. Hıyı. Hıyı. <laughs> Bekle. Abi dur, yapma, bir, bir şey yapma. Abi bir tane sana golden apple. Şunu da al.
Var ki.
Oha, video, bu videoyu izlemen lazım. İtemlerim arasında bir şey çok fazla var.
Neyi?
Abi sana golden apple attım, niye almadın?
Anladın mı? Nerede lan?
Hayır bekle, bir daha atacağım, dur. Abi yapma dur ya.
Beş tane altınım var ama artık onlara hiç ihtiyacım yok. <laughs>
Al.
Tekneye de ihtiyacım yok.
Al olta.
Nerede?
Ben aldım.
Abi hadi ya.
Al.
Ha? <laughs>
Al şunu da.
Şunu al, şunu al.
Çabuk hızlı başlayalım. üç. Çabuk geç.
Bekle bekle dur.
üç.
Yemek yiyeceğim. Ha.
üç. iki.
Bekle abi.
bir. Hadi çabuk abi, deathmatch bitecek. üç, iki, bir, go. Ho! Emir o kadar proyum diye geçiniyorsun bak. Ağacın arkasına saklanıyorsun demek ha? Oha. Onu bile vuramadın ya, yazık lan. Oh, oha. Oha. Aa, iki kalp. Ye hey. Abi gülme lan, neyine gülüyorsun? Abi ben de F P S düşüyor, altmış F P S, elli F P S alıyorum. Abi niye mikrofonu kapattın? Gülüyor musun? Tamam tamam çık hadi, acıdım adı. Acıdım. <gasps> Çıkmanı bekledim.
Oho! Yeah! Abi F altıya bastım yanlışlıkla. Of! Abi nasıl bir yakıştır o? Ah ah! Ne oldu? Öl! Hadi! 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 Iı! Abi mikrofonu açsana. Kaç kalp?
Hay be.
He?
G G.
Kaç kalp?
He? üç.
O iyiymiş. Abi nasıl yaktım gördün mü? Uf, best F N S.
Aynen fena yak.
<laughs> Böyle geliyordum, döndüm, yaktım sağımı. Ben sana hep o taktikten bahsediyordum işte, sağa yakıp soldan kaçmak.
Aynen fena oldu ama. Ben orada bayağı güldüm. <laughs> Şey oldu.
Abi ben F P S'im çok kötü şu an. otuz F P S alıyorum. Niye bu kadar kötü ya?
Bilmem.
Abi Fraps'ten dolayı diyeceğim de cidden çok düşük alıyorum. Şu an kırk F P S alıyorum. E, F üçe de basayım görün bak, otuz sekiz F P S. Neyse çok uzatmayayım videoyu. Güzel bir videoydu arkadaşlar. Ee, beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı da unutmayın. Ee, evet Emir.
Görüşürüz. <laughs>
Görüşürüz.